Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çağrı işaretim Tango Alfa 1 Echo Victoria ve ben eski bir telsiz zabitiyim. Soyuz ve Apollo uzay araçları 1965'ten 1978'lere kadar uzaya gittiler. Eğer bugün aynı uzay araçları tekrar uzaya gitseydiler, yani ne olurdu? Gidebilirler miydi? Gidemezler miydi? Bunun sorusunu kendi kendime sordum. Ve belki de bir belgesel izledim. Bu konuyu da oradan açtım. Böyle bir konuyu açan ne bir telsizci bulursunuz, ne fizik, işte neyse. Yani bunu ben kendim araştırdım birazcık. Şöyle söyleyeyim size, yön belirleme olayı var. O zamanlar GPS uyduları henüz daha atılmamış. Daha henüz hiçbir şekilde yön belirlemek mümkün değildi. Telsiz gemilerde DF, Direction Finding denen bir takım yön belirleme aletleri vardı. Loran, Decca, bunlar belki eski denizciler bilirler. Bu yönle belirleme cihazları size enlem boylamınızı aşağı yukarı nerelerde olduğunuzu gösteriyorlardı. Bu benim çalıştığım gemilerde 1990'lara kadar, yani 80'lere 90'lara kadar devam etti. DF istasyonları vardı ama kullanmıyorduk. Çünkü artık GPS çıkmıştı. 1990'lardan sonra GPS artık kullanımı devreye girmişti. Fakat DF istasyonu ben kullandım. Kullandığım için de yön, hani merak edip de ve haritalara bakarak yönümü buldum. Bunun nasıl yapıldığını merak etmiştim. Ve bir takım ölçülere bakarak, gelen istasyonun şiddeti, hangi istasyon olduğuna bakarak nerede olduğunu, bizim gemimizin nerede bulunduğunu, yani hemen hemen kaç mil mesafede o istasyonun olduğunu bulabildim. Bu da benim için o zamanlar başarıydı. Bu uzaya atılan istasyonların Apollo'da olsun, şeyde olsun, Soyuz'da olsun aynı şekilde yön bulduklarını öğrendim. Bir belgesel, küçük bir belgesel yapmışlar. Aslında belgesel de değil. O Soyuz'un içindeki bilgisayarın içini açmışlardı. Açtıkları için içindeki bütün her şeyi o anda keşfettim. Çünkü o benim kullandığım DF istasyonunun bilgisayarının benzerine sahipti. İçinde küre var. Küre dünyanın dönüşüyle aynıydı. Yani bildiğimiz gyro küresi bu. Adamlar gyro küresini dünyanın dönüşüyle redüksiyon motorlarıyla bayağı bir servo sistemi yapmışlar. O küre Yani dünya nasıl şeyse o da siz neredeyseniz o da orayı gösteriyor. Dünyanın dönüş hızıyla beraber o da aynı hızla dönüyor kürede. Böylece dünyanın hızıyla eşitliyorsunuz uzay geminizi. Ama DF istasyonları da size yönünüzü belirtiyor. GPS yok ki o zamanlar. Olmadığı için GPS olmadığı için kendi yönünüzü konumlandırıyorsunuz. Uzaya daha da uzak çıktıktan sonra sinyaller kesildiğinde yeryüzünde 2-3 tane bunun gibi istasyonla artık daha kaba saba çıkmış oluyorsunuz. Ama yeryüzüne indikçe DF istasyonlarının asistesini yani kontrolü altına giriyorsunuz. Böylece yönünüzü belirtiyorsunuz. Ruslar bayağı Madagaskar'a oraya buraya yani istasyonlar kurmuşlar kendi uzay gemilerini yön belirtmek için. Onu da öğrendim. Bugün eğer aynı uzay gemisini yani diyelim ki roketi buldunuz ve sizsiniz, kullanabilir mi? Hayır, kullanamazdık. Çünkü o günün teknolojisi o gün için yarıyordu. Bugün o DF istasyonu hepsi sökülmüş, bitmiş, hurdaya gitmiş durumda. Yani bugün aynı araçlarla biz uzaya gitseydik, yani Apollo'yla, Soyuz'la da gitseydik geri dönemeyecektik, ölecektik. Ya bir yere düşecektik de nereye? Sizi bir daha hiç kurtarmayacaklardı. Açıkçası eski sistemler eskide kaldı, yeni sistemler yenide kullanılıyor. Ama eski sistemler bugünkü teknolojinin altyapısını, tabanını oluşturduğu için kim yaptıysa ona teşekkür etmek gerekir. Bugünkü uzay araçları full elektronik, hem GPS hem de çanak sistemli yön belirtme. Yine aynı DF sistemiyle çalışıyor. Direction finding ama bunu artık frekans değişmiş. O zamanlar uzun dalgayla haberleşiliyordu. Yani DF yön belirleyen istasyonlar uzun dalgayla gönderiyorlardı. Şimdiki artık mikrodalgayla uzaya yolluyorlar ve uzay gemisine resmen şey yapıyorlar. Bütün dünyayı saran bir ağ, uydu ağı var ve uydu yani bizim uzay istasyonu nereye giderse oradan bilgi alıyor ve bilgi alarak kendini yönlendiriyor. Yine yeryüzüne inerken GPS uydularını kullanıyor. Onu enlem boylam için. Şu eski sistemle o kadar zormuş ki aşağı inmek. Hani yukarı çıkıyorsunuz uzaya, çarpacağınız hiçbir şey yok. Ama yukarı çıkarken değil, aşağı inerken. Yani en büyük zorluk adamların aşağı inmesiymiş. İnerken okyanusun ortasına inecek. Tamam, dünyanın nerede olduğunu gyro küresinden görüyorsunuz. Çünkü siz aşağı yukarı bir çizilmiş, sizin yeriniz belli. Ama aşağı indiğinizde, daha indiğinizde o küre o kadar detaylı değil.
Onun için DF istasyonlarının haritalarını, enlem boylamlarını kullanmışlar. Yani bir enlem boylamlı bir haritanız var yine yüksek çözünürlüklü. Hatta 2-3 tane haritanız var. Fakat DF istasyonları sizin enlem boylamınızı aşağı yukarı verdiği için orada gidiyor adam işaretli, ben buraya iniyorum diyor. Şimdi neden bu böyle? Uzay gemisi aşağı indi diyelim, Pasifik Okyanusu'nun ortasına indi. Seni hiç kimse kurtaramaz. Ya da bir taşlık kayalık dağın tepesine takıldın gitti. Seni yine kurtaramazlar. Yani öyle bir yere indirmen gerekiyor ki uzay gemini. Seni rahat kur. Yani onların planladıkları. Yani bunlar hepsi planlanmış. Ne kadar zorluklar çekmişler. İçini açtıkları zaman dediğim gibi bir küre vardı. Elektronik devre sistemi ve kendini aynı benim gemide kullandığım DF istasyonunun yapısı vardı. Transistörler daha kaba saba o zamanlar. Böyle bir beni yani bir nevi nostaljiye soktu. 23 ne 30 sene geriye, hatta daha fazla geriye soktu. DF istasyonları nasıl yön bulur? Şimdi buradaki en yakın kişi, şuradaki en yakın kişiye mesela 5 şiddetinde gelir. Buradaki 1 gelir en uzaktaki. Buradakine 3 gelir. Buradan 3, buna 2 gelir mesela. Buna yani daha fazla gelir mesela 5 geliyor. O zaman dersin ki ha bu 5 gelenin tarafında. 5 gelen tarafında gelen sinyal ile diğerlerinden gelen sinyalin hesaplaması yapılır. En kuvvetli olan istasyona yakınım demektir. İşte bunların toplamından bir enlem boylam haritası çıkar. Onun ölçüleri var, hesapları var. Ve ona göre enlem boylamının nerede olduğunu, aşağı yukarı dünyanın hangi bölgesinde olduğunu anlarsın. Bizim telsizcilikte tilki avı diye bir şey vardır. Bir arkadaş gider saklanır bir tane mağara gizli bir yere. Oradan sinyal yayar. 5-6 tane telsizci yönlü antenleriyle gider. Ha bana 3 geliyor, sana 5 geliyor, sana 1 geliyor. İşte kime kuvvetli gelirse bu sefer oraya doğru gidersiniz. Ona yaklaşırsınız. Bu sefer yine 3'e 4'e dağılırsınız. Kime daha yakın geliyorsa onu en son antenin boyunu kısaltırsınız. Çünkü yaklaştınız, herkese 5 geliyor. Adam tamam buralarda ama birinize daha kuvvetli geliyor. İşte orada en yakın, o sinyali en fazla olan kişi en yakındır. Şakkadak o arkadaşı bulur. İşte DF istasyonları da yön belirlemede yani ona yön nerede olduğunu gösteriyorlardı. Burada tilki avında siz kişiyi yakalıyorsunuz.
Onda gene siz o kişiye nerede olduğunu gösteriyorsunuz. Aradaki fark buydu. Yani telsizcilikle bu işin ne alakası var diyeceksiniz. Frekans spektrumu bizim her şeyimizi ilgilendirir. Yani bunu bilin. Çünkü adamların yani ne kadar büyük bir teknoloji olmadığı zaman ne kadar büyük bir çaba verdiğini, o şeyi açtıkları zaman bu bir bilgisayar bakıyorsunuz. Yani yaptığım işlemlerin çoğunu hatırladım orada. Yani o şeyde. Ve gerçekten astronot olmak çok zormuş. O kadar yani şey bir bilgisayar, hantal bir bilgisayarda kendinizi yeryüzüne düşürmek çok zor bir şeymiş. Sağa kalmak, yukarı çıkmak sıkıntı değil ama sağa kalmak zormuş. Aşağı yukarı işte roketlerimiz bunlar. Bir tanesini bulursanız siz de gökyüzüne çıkın ama geri döneceğinize garanti veremem. Çünkü o istasyonun hepsi hurdaya gitmiş. Bugün o sistem yok. Bugün tabii Elon Musk beyefendi artık roketlerini bir bardağın üstüne bile oturtabilecek kadar kesin. Gerçi o da onun da hataları oluyor. Birkaç roketini kaybetti ama düzgün iş yapana kadar bilim dünyası çok şey kaybedecek. Ta ki normali bulana kadar. İşte o zamanki teknoloji çok çok zormuş arkadaşlar. Bugün artık çok çok kolay. Ne kadar bir yere, basit bir yere aynı kalktığı yere indirebilmek roketi ya büyük bir olay. Onun için Elon Musk'ı kutlamaktan başka, tebrik etmekten başka yani içimden gelen bir şey yok. Çünkü o zaman yani 50 kilometre sağa, 50 kilometre sancağa, iskeleye ne belli değil yani o şeyin ince. Tam enlem boylamı 20 kilometre 30, yani orada o adamı bulmak, tabi orada radarını kullanıyor yeryüzü bulmak için. Ama kendisini indirmek en zor şeymiş. Onu anlıyorum. Bu kadar o öğrendiğim bilgilerde çıkmaktan çok inmek en zor şeymiş. Bu uzay araçlarında, uzaya gönderilen roketlerde astronotların işi çok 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 zormuş. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.